My curtain calls.
Makyajı, elbisesi, çabalaya dursun, işi zor ama şaibeli yok.
Aklımdan geçen kimseyi tanımadım ben. Senden daha güzel.
Simge, sen neler söylüyorsun?
Yeah. For those of you that want to know what we're all about.
What's your feeling?
Uh, only say to all Turkish fans, thank you for support.
Hepinize desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyor Melisa Var.
Ee, çok mutluyum, çok gururluyum gerçekten. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına bu şampiyonluk çok yakıştı. Herkese her an, her dakika bizi destekledikleri, destekledikleri için çok teşekkür ederim.
Çok
Gelmiş. Çok güzelsiniz. Ee, burada Avrupa Şampiyonası'nı sizlerle birlikte kutlamak, bu kupayı tekrar sizlerle birlikte kaldırmak çok özel, çok müthiş bir şey. Ee, dualarınız, karşılıksız desteğiniz için sonsuz teşekkürler. Sizi çok seviyoruz.
Ebrar, büyük bir destekle geldin. Tebrik ediyoruz. Enerjin harikaydı. Neler düşünüyorsun?
Ee, dünyanın en güzel seyircisine sahip olduğumuzu düşünüyorum. Bizi her yerde ve her zaman desteklediğiniz için çok teşekkürler. Sizler bizim arkamızdaki kamçılayıcı güçsünüz. İyi ki varsınız.
Çok teşekkür
Vallahi şahane gözüküyorsunuz. Enerjiniz harika. İyi ki varsınız. İlk günden beri bizleri destekliyorsunuz. Zaten ülkemizde görüyoruz, dev ekranlarda bizleri destekliyorsunuz. Çok güzel görüntüler görüyoruz. Bunlar bizi çok mutlu ediyor ve bizler de sizlere daha iyi performans gösterip başarılar getirmek istiyoruz. Çok şükür iki kupayla buradayız. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında ülkemize böyle büyük önemli başarılar getirdiğimiz için gurur duyuyoruz. Öncelikle federasyonumuza, teknik ekibe, takım arkadaşlarıma ve sizlere çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Wow. <laughs> You are really amazing because uh, I cannot imagine one day like this, for sure. I hope. I heard a lot of things about Turkish fun, <laughs> but I cannot imagine this way, believe me. This is really a beautiful day for us. I'm really proud of my team, of my player, of my staff. We did an incredible job. I think that today is a beautiful day, not only for us, but I hope also for you. Thank you so much for your support, uh, for what you did for us. Uh, thank you so much.
Böyle bir günü hayal edemezdim. Onlar gerçekten harika dedi. Gerçekten destekleriniz için çok teşekkür ediyor. Aynı zamanda
Coşturur ayla güneşi, gönülleri coşturur ayla güneşi. Aney aney.
Başlamadan önce ben alkışı kim için istiyorum biliyor musunuz? Bunları bugünlere getiren, yetiştiren anneler, babalar, aileler için istiyorum. Onlar olmasa bunlar olmazdı. Ve bu güzel tabloyu, bu ülkenin güzelliğini hep birlikte yaşayamazdık. Ama Türk çocukları ne yaptı? Cumhuriyet'in yüzüncü yılında iki tane kupayla, tarihinde alınmamış iki kupayla huzurlarınıza geldi. Ne kadar gurur duysak, ne kadar Evlatlarımızla övünsek azdır. Tırnakları taşa değmesin. Bu evlatlar bizim evlatlarımız. Bağrımıza basacağız. Başımıza taç yapacağız. Ülkeyi gururlandıracağız. Ülkeyi sevindireceğiz. Hep birlikte daha büyük başarılara imza atacağız. Bana bugün en çok sorulan soru, sırada ne var? Sırada ne varsa o var. Olimpiyatsa olimpiyat var. Ve bir de şu sıkıntılı günlerde biliyorsunuz ciddi bir deprem faciası yaşadık. Şimdi Malatya şarkısı çalarken de bir sürpriz olmuş bana da. Ben şöyle duygularımla paylaşmak istiyorum sizle. on bir ilimizde ciddi bir deprem yaşadık. Bunlardan biri de Malatya'ydı. Ve o deprem döneminde yaşadığımız depremzedeler, depremde canlarını kaybedenlere Allah'tan rahmet, geride kalan ailelere sabır diliyorum. Ve bu kupaların onlara da büyük bir moral olmasını diliyorum. Ve depremzede, deprem felaketi yaşayan tüm depremzede kardeşlerimize, dostlarımıza, ailelerimize, büyüklerimize, küçüklerimize armağan ediyorum.
Dünya bir numarası Filenin Star'la.
Elin kızı naziktir, elin kızı naziktir. Aman küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Aman oynasın eller, diller oynasın diller.
Çok güçlü bir şekilde bir kez daha alkışlayarak tebrik ediyoruz Filenin Sultanlarını. İki kupa, bir şampiyon. Şampiyon Türkiye.